Sayısal Loto formülüne hoş geldiniz. Sayısal Loto çekilişinde de bu çarşamba çıkan rakamlar dört, dokuz, on dört, on yedi, yirmi altı, otuz. Biz de bu hafta iki tane üçü yakaladık. Bakın dört, on dört, on yedi. Burada da dört, on dört, yirmi altı. Burada, burada da bakın sadece on dört ve on yedi. Burada da dört demiş olsaydık burada da üç tane sayı daha yakalamış olacaktık ve üç tanesi de üç yakalamış olacaktık burada da. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne, hangi sayılara toplanmış, hangi sayılara çıkmış, şimdi sizlere de onları göstereceğiz ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz ve burada da birer rakamla kaçırdığımızı da göstereceğiz. Alttan iki çıkınca dört sayısı kalmış oluyor. Bakın alttan iki. Bu şekilde çıkma şekli denk gelmiş dört sayısı. Ben de zaten o şekilde çıkma şekli yapmıştım. yedi, iki daha dokuz. yedi, iki daha dokuz. yedi, iki daha dokuz. altı, üç daha dokuz. Bakın üç tane yerden çakarsa o sayı banko gibi rakam çıkabiliyor demiştik sizlere. Gelelim burada on dört sayısına. yedi, yedi daha on dört. yedi, yedi daha on dört. Bu şekilde bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada on yedi sayısına. otuz dokuzdan yirmi iki. otuz dokuzdan yirmi iki çıkınca on yedi sayısı kalmış oluyor. Gelelim burada yirmi altı sayısına. on yedi, yedi daha yirmi dört, iki daha yirmi altı. Bakın on yedi burada gördüğünüz gibi yedi daha ve iki daha. Bakın üç tane sayı toplama şekli denk gelmiş. yirmi altı sayısı. Gelelim burada otuz sayısına. on altı, on dört daha otuz. on altı burada gördüğünüz gibi on dört daha otuz. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada sistem şekillerine. Bu sistem dört, bu sistem dört, bu sistem dört, bu sistem dört, bu sistem dört ve bu sistemden dört ve bu sistemden oynamış olsanız tam beş. iki tane küçük rakam. ondan itibaren yirmi ve otuzdan itibaren bu sistem türünden oynamış olsanız beş. Yazmayın şekli bu hafta üsttekisi yine yüzde doksan tutmuş, alttaki de yine yüzde doksan tutmuş. Şimdi kaçırdığımız rakamları gösterelim. Bakın dokuzu bilmişik gördüğünüz gibi. on üç yazdık, on dört çıkmış gördüğünüz gibi. yirmi beş yazdık, yirmi altı çıkmış. yirmi dokuz yazdık, otuz çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın bu rakamı bile değiştirmiş olsaydın, birer rakam değiştirmiş olsaydın burada sen de yakalayabilirdin. Yani bu rakamın bir üstü bakın. on üç bir üstü oynamış olsaydın on dört. yirmi beş bir üstü oynamış olsaydın bu sayı yirmi altı. Bu sayı bir üstü oynamış olsaydın otuz. Bu sayıyı aynı bırakmış olsaydın yine dört tane sayıyı da yakalamış olurdunuz. Gelelim buradakine bakın. beş yazmışık gördüğünüz gibi dört çıkmış. on sekiz yazdık gördüğünüz gibi on yedi çıkmış. otuz iki yazdık gördüğünüz gibi otuz çıkmış. Bakın bu rakamı bile değiştirmiş olsan yine yine burada yakalayabilirdiniz üç tane sayıyı.
Şimdi gelelim burada sistem şekillerinde dediğimiz gibi arkadaşlar bu sistem zaten beş. Diğerlerinin hepsi dört olduğu için hepsini sizlere gösterdik ve beşi de göstermiş olduk. Ve yazmayın şeklinde gördüğünüz gibi buradakisi yüzde doksan tutmuş. Buradaki de alttaki de yine yüzde doksanı tutmuş oluyor. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülümüzü yaptık arkadaşlar. Yeni formülümüzde çıkardığımız sayılar dokuz, on dört, yirmi, yirmi dokuz, otuz beş, kırk dört, sekiz, on iki, on üç, yirmi altı, otuz dokuz, kırk yedi, üç, beş, on, yirmi bir, otuz, kırk iki, dört, on iki, yirmi üç, otuz bir, otuz beş, otuz dokuz, yedi, on yedi, yirmi, otuz, kırk iki ve kırk yedi rakamları çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. beş tane sisteme göre yaptık. Siz de buradaki tüm sistem şekillerine göre yapmanızı öneriyoruz. Şimdi gelelim bu haftaki yazmayacağımız rakamlara. Geçen hafta dediğimizin üsttekisi de yüzde doksan tutmuştu. Alttaki de yüzde doksan tutmuştu. Birinci sayıya altı ve beş ile ilgili rakam yazmayın. altı ve beşi koymayın en, en başa. İkinci sayıya bir ve sıfır. Yani on bir veya on. Üçüncü sıraya altı ve beş. Yani on altı veya on beş, yirmi altı veya yirmi beş. Dördüncü sıraya üç ve iki. Yani diyelim ki otuz üç, otuz iki gibi rakamları yazmayın. Oradaki dördüncü sıraya. Beşinci sırada dört ve üç. Yani otuz dört veya otuz üç, kırk üç veya kırk dört yazmayın. Son rakama da sıfır ile ilgili rakam yazmayın. Son rakamını örneğin kırk ile bitmeyin. Biz de burada bitmedik ve sizlere ben bir tanesini ben yine örnek göstereceğim nasıl yaptığımızı. Ve sizlere anlatmaya çalışacağız. Bakın dokuz rakamını buradan aldık. on dört rakamını denk getirdik. dokuz, beş de on dört. Böyle toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada yirmi rakamına. yirmi rakamını denk getirdik. on yedi, üç daha yirmi. Böylemesine bir çapraz toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada yirmi dokuz rakamına. yirmi altı, üç daha yirmi dokuz. Böyle bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada otuz beş rakamına. otuz beş daha otuz beş. Böylemesine bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada kırk dört rakamına. otuz, on dört daha kırk dört. Böyle bir toplama şekli yaptık. İşte bazı arkadaşlar yorumlarda şunları yazıyorlar. İşte abi sen yazmayın diyorsun, kendin yazıyorsun. Bak arkadaşım, buna ben sana bir açıklamasını yapayım. Orada üç tane toplama şekli, böyle çapraz toplama şeklinde üç tane sayı toplama şeklinde denk gelmiş oluyordu. Artı da bakın oradaki şans topunu anlatıyorum. Artı da orada dokuz denk gelmişti. Biz burada şüphelenmiştik. Son rakam belki dokuzla bitebilir, yirmi dokuzla bitebilir. Artı da dokuz gelebilir. Çünkü artılar en çok buradaki sayılardan dediğimiz gibi burada çıkmış oluyordu. O yüzden biz yazdık. Buna ben sana açıklamasını yapayım bari. Yani son rakamda şüphelendiğimiz için biz yirmi dokuzla bittik ve buradaki artıyı da dokuzu da Artı olabilir. Burada ikinci sırada genellikle denk geliyor. Bazen buradaki sırada ve ondan biz o şekilde yazma şeklini kuralını çizdik. Biz zaten her hafta söylüyoruz bakın Şemsi Bey diye birisi yazmış arkadaşım. Arkadaşım sana o türlü anlatmaya çalışayım. Biz de şüphelendiğimiz yerde bir tanesini veya iki tanesini artı ile beraber değiştiriyoruz yani. Çünkü burada toplama şekline bakıyoruz. Çapraz toplama şeklinde üç tane geliyorsa şüphelenmiş oluyoruz. Yani üç tane toplama şeklinde her taraftan çakıyorsa o sayı banko gibi rakam çıkabiliyor. O yüzden biz de onu o şekilde yapmıştık. Ona sana ben açıklamasını yapayım demiştim. Şimdi gelelim arkadaşlar, dediğimiz gibi buradaki sistem türlerine göre oynamanızı öneriyoruz. Yani önemli olan hem sistem türlerine göre yapmak ve buradaki yazmayın kurallarına göre yapmak. Bazen şüphelendiğinizde eğer bakın kendiniz de eğer çok şüphelendiğiniz varsa diyelim ki ben sonunu örneğin kırk ile yüzde yüz bitecek dersen kardeşim kırk ile bit yani bir tanesini veya dört ile de alacak diyorsan iki tanesini çiğneyebilirsin ama yüzde yüz bir kararın varsa, yüzde yüz bir sonucun varsa yani ve ben çok şüpheleniyorum bu dört ile ilgili rakam çıkacak buradaki sıraya diyorsan koy diyoruz yani. Ama hepsini bozmamak şartıyla yap. Biz bile o şekilde yapıyoruz. Hepsini birden bozmuyoruz. İki tanesini de şüphelenmiştik. Şüphelendiğimizde doğru çıkmış yani. Çünkü olabiliyor yani. Bazen oluyor ki yüzde doksan diyor. Bazen şüphelendiğimiz yerde oluyor. Böyle çapraz toplamana bir bakıyoruz. üç tane geliyor. Veya son rakam bu olabilir diyoruz. Hani bunda ne oluyor? Kararımızı değiştirmiş oluyoruz. Yazma şeklini çiğnemiş oluyoruz. Onda da çiğneyebilirsiniz. Yani çok şüphelendiğiniz bir rakam olduğunda çiğneyebilirsiniz. Biz de onu çiğnemeyin demiyoruz. Çok şüphelendiğiniz rakamda çiğneyin diyoruz yani. Yazmayın kuralını. Şimdi dediğimiz gibi arkadaşlar, örneğin bir sistemden yapacaksanız nasıl yapacağınıza dair bir tane örnek verelim. Bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Örneğin ben beş rakamını en başa yazabilir miyim? Bakın yazamazsınız. Başka bir sayı şey yapacaksınız o zaman. Buradaki üçü yazabilir miyim? Yazabilirsiniz örneğin. Geleceksin buradan ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın. ondan on dokuza kadar geçerli bu sayı. Örneğin dokuz, üç de on iki. on ikiyi ben ikinci sıraya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. on bir ve on yazamazsınız. Geleceksiniz buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın. Ve yirmiden yirmi yediye kadar, yirmi sekize, yirmi yediye kadar geçerli. Çünkü burada üç tane yirmilik var. Örneğin diyelim ki örneğin buradan on yedi, üç daha yirmi. yirmiyi ben üçüncü sıraya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan bir daha yirmi birden itibaren. Örneğin yirmi altı sayısını ben yazabilir miyim? dördüncü sırada yazabilirsin. Geleceksin buradan bir daha yirmilikten itibaren. Ve yirmi dokuza kadar geçerli bu. yirmi altı, üç daha yirmi dokuz. yirmi dokuzu ben yazabilir miyim? beşinci sıraya yazabilirsiniz bakın. yirmi dört ve yirmi üç yazamazsınız. otuz dört veya otuz üç yazamazsınız. Geleceksiniz buradan son rakamdan. otuzdan otuz dokuza kadar geçerli bu sayı.
Örneğin otuz, dokuz daha otuz dokuz. Bakın böyle çapraz toplama şekli bile çok denk geliyor. otuz dokuz rakamını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Önemli olan buradaki sistem türlerine göre yapmak yani. Buradaki sistem türlerine göre yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artacaktır. Çünkü biz burada beş tane sistemi yapıyoruz. Buradaki oynadığımız sayıları bakın altısını birden yazmayın. Şimdi şöyle bir yorumlarda şöyle bir yorumlar geliyor bana. İşte abi seninki oynadığın başka, defterdeki başka. Kardeşim biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Buradaki sayıları birer ikişer rakamlarla değiştirin diyoruz yani. Biz bile bunu aynı rakamları oynamıyoruz. Bu rakamları bir alt bir üst oynuyoruz. İki tanesini aynı bırakıyoruz. Buradakileri de aynı. Birer ikişer rakam değiştiriyoruz bazı rakamları. Bazı rakamları aynı bırakmak şartıyla oynuyoruz. O yüzden rakamlar değişmiş oluyor. Bizimkiler de değişmiş oluyor yani. Örneğin buradakiler gibi olmuş oluyor yani. Bakın buradaki oynadığımız gibi olmuş oluyor yani bakın. Bakın dört, on dört, on yedi bilmişik. dört, on dört, yirmi altı bilmişik burada. on dört, on yedi. Burada da keşke dördü çakmış olsaydık. Burada da yakalamış olacak. Bakın yirmi dokuz burada da otuz demiş olsaydık. Burada da tam neredeyse dört çakmış olacaktık. Bakın bir rakamla gitmiş ve bir rakamla gitmiş burada dört gördüğünüz gibi. İşte biz burada onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu rakamları biz bile değiştirerek oynuyoruz. Bu rakamları üç tanesini aynı bırak. Diğer rakamları bir alt bir üst oyna. Sayıları değiştirirken toplama şeklinde veya çıkartma şeklinde gelip gelmediğini kontrol et. Buradaki sayıları da aynı. İki tanesini aynı bırak ve diğer rakamları bir alt bir üst oyna. Ve bir alt bir üst oyna. Bir alt bir üst oynarken de toplama şeklinde gelip gelmediğini kontrol et. Yazmayın şeklini bozmayacak şekilde. Çok şüphelendiğiniz bir yerde varsa yazmayın şeklini bir tanesini bozabilirsin. Veya bunu, bunu örneğin ben burada çok şüphelendim. Bu üçle ilgili rakam çıkacak buraya. İşte yüzde yüz bir kararım var. Burada otuz üç gelecek diyorsan yaz kardeşim. Bunun da hiçbir sorun yok. Ama hepsini bozmamak şartıyla yap demek istiyoruz yani. Biz bile şüphelendiğimiz yerde değiştirmiş oluyoruz yani bir tanesini. Yeri geliyor iki tanesini değiştiriyor çok şüphelendiğimizde. Çünkü neden? Üç tane yerden böyle toplama şeklinde üç yerden de o sayı geliyorsa ondan şüpheleniyoruz. Son rakama denk geliyor. Bazen ikinci rakama denk geliyor. Ve yeri geliyor birinci rakama da denk gelebiliyor. O şekillerle işte biz de diyoruz yani. Eğer çok şüphelendiğin yerde varsa yazmayın şeklinin bir tanesini veya iki tanesini burada çiğneyebilirsin ama hepsini birden çiğneme demek istiyoruz yani. Dediğimiz gibi arkadaşlar toplama şekli yaparken hep böyle çapraz toplama şekli yapın. Çapraz toplama şekli yaparken üç tanesi üç kere diyelim o sayı denk geliyorsa o banko gibi rakam çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Yani diyelim ki burada üç tane toplama şekli yaptınız diyelim ki örneğin dört, beş daha dokuz. Örneğin burada denk gelmiş bakın. beş, dört daha dokuz. Bakın yine denk gelmiş oluyor. Yani üç tane sayı öyle denk geldiği zaman o banko gibi rakam çıkabiliyor. Bakın beş yine dört daha dokuz. Bakın beş yine dört daha dokuz. Gördüğünüz gibi bakın burada aynı çakıyor. Bakın dört, beş daha yine dokuz.
Yani dokuz rakamı ya örneğin bir daha belki gelebilir yani. üç yerden aynı sayı çakıyorsa banko gibi rakam çıkmış olabiliyor diyoruz yani sizlere. Siz de işte dediğimiz gibi bu rakamları bir alt bir üst oynayın ve iki rakamı aynı bırakmak şartıyla oynayın. Buradaki rakamları da aynı. İki tanesini aynı bırak, diğer rakamları bir alt bir üst. Veya birer rakamlar alt oyna veya birer sayı üst doğru oyna. Gördüğünüz gibi geçen haftaki şeyimizde birer birer sayı hepsi alt gelmişti gördüğünüz gibi. Baştaki rakam tutmuştu. Öteki rakamlar gördüğünüz gibi birer aşağıya doğru gel-, denk gelmişti. O düşünceyle oynayın. Hepsini birer rakam aşağıya doğru oyna. Bir daha dedim ki oynadığınızda diyelim ki bu rakamları birer rakam doğru aşağı oyna. Bir, iki tanesini veya bir tanesini aynı bırakmak şartıyla oyna. Buradaki sayıları da o şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz. Cumartesi günü sayısalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.